Merhaba arkadaşlar, equritv TV'ye hoş geldiniz. Ben Abdullah.
Ben Ali.
Bu akşam bizim gölet dediğimiz yer var, Bayıltezi Göleti. Oradayız. Çekim yapmak için geldik buraya. Çekim yapmaya gelecek arkadaşımız bizi kısacası sattı. Bununla ilgili Ali'den düşüncelerini söylemesini istiyoruz. Ne düşünüyor acaba?
Ali ne düşünüyor? Ali üzgün. Ali çok kırgın. <laughs> Ya yani Abdullah'la ikimiz farklı saat dilimlerinde çalışan insanlarız biz. Zaten çok böyle kısıtlı sürelerde denk gelebiliyoruz. Onun için de bir arkadaşımızı ayarladık. Bize böyle harika bir hikayesi varmış. Aradı bizi, dedi abi böyle böyle bir hikayem var, size çok yardımcı olur diye. Tabii kardeşim gel oturalım çekeriz falan demiştik. Ama
Ama çekmek için şimdi seyircilerimiz bilmiyor bunu da. Çekmek için iki hafta falan bekledik herhalde. 2 haftadır onu bekliyoruz.
evet ya,
Belki biraz daha fazla olabilir. 2 haftadır onu bekliyoruz.
aynen.
Yani iki haftanın sonucunda yani arkadaş yarın geleceğim olmadı. Bugün geleceğim olmadı. Yani bu akşam da gelmedi. İnşallah bir daha satılmayız diye düşünüyorum.
Önümüzdeki haftalarda.
Valla önümüzdeki hafta 8-4 geleceğim falan dedi ama bakalım işte.
<laughs>
Geldiğinde de zaten bunları tek tek sorarız kendisine. Neden satıldık? Yani niye sattı bizi? Niye gelmedi?
Neden satıldık?
Söz vermek şey vermeye benzemez. Yani söz verdiğiniz zaman tutmanız gerekir. Bu her şeyde böyledir. Borç aldıysanız zamanında vermeniz gerekir. Söz verdiyseniz zamanında tutmanız gerekir.
Söz vermek de zaten bir söz vermek pardon. Söz vermek tamamdır. Sözü tutmak da bir ibadet değil midir sence?
Bence öyledir ya. Söz yani söz önceden söylendiği zaman, yani eski zamanlarda atıyorum bundan 5-10 sene önce söz demek senet demekti.
Biz de oradan konu yarattık.
Aynen.
<laughs> Çıktık buraya.
Konumuz bu. Konumuz bu.
Değmez lan.
Değmez değmez. Hiç gerek.
Sizin için değmez oğlum.
Aynen. Aynen o videoyu izleyecek zaten.
Aynen o videoyu izleyecek ve pişman olacak yani.
İzleyeceği için hiç gerek yok.
Bazı insanları görmezden gelmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu her insan için de aslında yani sana değer veren insanı başının üzerinde tut. Ama sana değer vermez. Ama sen çok o böyle eğlencelidir, güzeldir. İşte ne bileyim arabası vardır, gezdiriyordur sizi, şöyledir, böyledir ama yani bal olsa yeme kardeşim. Yani işin bence en uç noktası, kırıcı noktası burası Abdullah.
Neyse. Yani bir şey diyecektim de diyemiyorum. Şimdi seyircilerimize ağır olacak. Ağır bir şey söyleyecektim. Siz bizle irtibat haline geçerseniz, anlatmak istediğiniz bir şeyler varsa buyurun gelin. Oturalım, konuşalım, anlaşalım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir şeyler anlatalım.
Biz arkadaşlar kanalı yeni kurduk. O yüzden yorumlar bizim için çok olumlu veya olumsuz yorumlarınız bizim için çok değerli, çok kıymetli. Yorumda bulunursanız eğer biz de kendimize ona göre yön veririz veya çeki düzen veririz. Yolumuza devam ederiz. Bu işe yeni başladık. Nasıl yapılacağını da bilmiyoruz. Ama yapmak için de içimizde o kadar büyük bir ateş var ki.
Evet. Çok büyük bir hevesimiz var yani.
Aynen, bunun büyük bir hevesimiz var. Bunu yapmak istiyoruz. İnşallah hep beraber başaracağız. Hepinizi çok seviyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.